5. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 130 kontrol noktası. Gözüm arkamda kalmayacak. Atatürk yeni Cumhurbaşkanı seçilmişti. Bir sabah kimi görevlilere birlikte Çankaya sırtlarında yürüyüşe çıkmıştı. Yolda karşıdan gelmekte olan küçük bir çocuk onları görünce durdu, kenara çekildi. Atatürk çocuğu yanına çağırdı ve gülümseyerek sordu. Adın ne senin bakayım? Cemil. Cemil, büyüdüğün zaman ne olacaksın? Asker olacağım. Asker olup da ne yapacaksın? Düşman bu topraklara olur da bir daha ayak basarsa onu buradan kovacağım. Atatürk hiçbir şey söylemedi. Küçük çocuğu kollarının arasına aldı, kaldırdı ve alnından öptü. Sonra yanındakilere döndü, şöyle dedi. Evet beyler, görüyorsunuz. Ulusun bağrından temiz bir kuşak yetişiyor. Bu eseri, Cumhuriyeti ben onlara bırakacağım ve gözüm arkamda kalmayacak. Küçük çocuğun asker olmak istemesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Küçük çocuğun asker olmak istemesi gurur verici bir olaydır. Atatürk gözüm arkamda kalmayacak sözüyle ne anlatmak istemiştir? Atatürk'ün gelecek nesle güvendiğini anlayabiliriz. Düşman bu topraklara olur da bir daha ayak basarsa onu buradan kovacağım cümlesindeki altı çizili kelime grubunun anlamı girmek, gelmek, uğramak. D şıkkı. Sayfa 131 hikaye unsurlarını yazalım. Olayımız Atatürk'ün karşılaştığı çocuk ile konuşması, çocuğun asker olmak istemesi, kişilerimiz Atatürk ve Atatürk'ün yanındaki arkadaşları, bir de Cemil. Yer Çankaya Sırtları, zaman 1923. Buradaki söylediklerim çıkmamış arkadaşlar. Not alalım. B bölümü Metin Atatürk ile çocuk arasında nasıl bir bağ kurmuştur? Vatan sevgisi. Olayın geçtiği zamanın kişiler üzerindeki etkisini, mekanın olay üzerindeki etkisini yazalım. Milli mücadelenin hemen sonrası olduğu için Cemil bu durumdan etkilenmiştir. Metnin akışına uygun olarak 3 nokta ile ilgili verilen kısımda geçebilecek diyalogları yazınız. Cemil kaç yaşındasın? 10 yaşındayım, büyüdüm artık ben. Okula gidiyor musun? Evet gidiyorum. Okuyup vatanımız için çalışacağım. Sayfa 132 5. soru. Metnin bütününden toplayacağınız kanıtları Atatürk'ün gençlerle ilgili düşüncelerine yönelik ön bilgilerinizle ilişkilendirerek metnin ana fikrini yazınız. Atatürk Türk gençliğine güvenmektedir. 6. soru.
Dericilikle uğraşan Hacı İbrahim, milli mücadeleye katılan görevlilere bot, ayakkabı ve çarık yapmaktadır. Hacı İbrahim ve görevle ilgili verilen bilgileri okuyunuz. Hacı İbrahim yaptığı bot, ayakkabı ve çarıklar askerlere ve görevlilere verilecektir. Botlar komutanlara ve cephede yaşayan, savaşan askerlere, ayakkabılar su taşıyan ve sağlık hizmeti verenlere, çarıklar ise yemek hizmeti verenlere ve cephane taşıyanlara verilecektir. Görevle ilgili bilinenler şunlarmış arkadaşlar. Bunlara çarık, ayakkabı, bot şeklinde yazalım. Cephede bozulan silahları tamir etmekle görevli Ahmet'e ne vermemiz gerekiyor arkadaşlar? Çarık. Cephede yurdun kurtulması için düşmanla savaşmak, asker olduğu için bot. Fırın başında ekmek pişirmekte çarık. Cephedeki askerlere su taşımakta ayakkabı. Yaralı askerlerin bakımı ile ilgilenmektedir ayakkabı. Cephedeki revirde hemşire olarak çalışıyor ayakkabı. Karargahta savaşı sevk ve idare yönetmekle ilgili komutan bot. Cephedeki revirde doktor olarak çalışıyor ayakkabı. Askerlere yemek pişirmekte görevli çarık. Cephedeki askerlerin başında çavuş olarak görevli bot. B bölümü doğru yanlış. En fazla ayakkabı verilmiştir. Doğru. Mehmet, Gökhan ve Rüstem'e bot verilmiştir. Doğru. Kadınların hepsine çarık verilmiştir. Yanlış. Verilen çarık ve botların sayıları eşittir. Doğru. Ayakkabılar Hüseyin, Remzi, Zeynep ve Hatice'ye verilmiştir. Yanlış. Feride'ye bot verilmiştir. Yanlış. Sayfa 133, 7. soru. Dinlediğiniz marştan hareketle aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Şair, tarihe sığmayan destanlar bizim ifadesiyle ne anlatmak istemiş olabilir? Türk tarihinin zaferlerle ve destanlarla dolu olduğunu ifade eder. Kimseye eğmedik boynumuzu, eğmeyiz sözlerine katılıyor musunuz? Niçin? Evet, katılıyorum. Türk milleti bağımsızlığına düşkün bir millettir. Marşta Türk milletinin hangi özellikleri vurgulanmaktadır? Şanslı, sarsılmaz inanç, özgürlüğüne düşkün, tek yürek, boyun eğmeyen. 8. Özgürlük tutkusu damarlarımda, çelikten her sefer, her nefer semalarımda, sarmaşık dal gibi sarılmışız biz bize diye devam eden bir dörtlüğümüz var. Buradaki söz sanatını bulalım. Benzetme var. Sarmaşık dal gibi sarılmışız diyor arkadaşlar. Sarmaşığa benzetme yapılmış.
Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamış olmak sizlere neler hissettirir? Bu milletin bir ferdi olduğum için arkadaşlar çok mutlu oldum. Herkesin yüzünde bir tebessüm, yüreklerde büyük bir heyecan vardı. Öğrencilerin taşıdığı bayraklar meydanı kırmızı beyaz renklere boyamıştı. Bando takımı İstiklal Marşı'nı çalmaya başladığında meydan adeta bir bütün olarak coşkuyla doldu. Hep birlikte gururla ve inançla marşı söyledik. Tören sırasında öğrencilerin hazırladığı gösteriler, halk oyunları ve şiir dinletileri büyük beğeni topladı. Herkes Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamanın onurunu ve mutluluğunu yaşadı. Okul müdürü yaptığı konuşmada Cumhuriyet'in önemini ve Atatürk'ün bizlere bıraktığı mirası anlatırken herkes dikkatle dinledi. Günün sonunda meydandan ayrılırken kalplerimizde Cumhuriyet coşkusu ve geleceğe dair umutlarla doluyduk. Bu anlamlı gün hayatımız boyunca hafızalarımızda canlı kalacak. Cumhuriyet sevgimiz nesilden nesile aktarılacak. Bugün birlik ve beraberlik içinde olmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladık. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.